Birazdan toplantıya başlayacağız.
Burak'ı aradınız mı?
Evet efendim, danışmanıyla beraber birazdan burada olacaklarmış.
Takviye kuvvet alacakmış.
Ben tavsiye ettim. Başka türlü bize güvenmeyecekti.
Tamam. 5 dakika daha bekleriz. Gelmezse başlarız.
Aynen.
Özür dileriz, biraz geç kaldık. Bak, hasımlarımız aynı ama biz ayrı ayrı mücadele etmeye çalışıyoruz. Gel güçlerimizi birleştirelim.
Ney? Güçlerimizi birleştirmek mi? Benim ne gücüm var Çatalcalı? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Kuzey, gel şunlarla beraber uğraşalım.
Onlarla uğraşmak için senin bana niye ihtiyacın var ki? Sizin aranız gayet iyi. Yeri geliyor dibinden ayrılmıyorsun. Yeri geliyor sofralarına oturmaya tenezzül ediyorsun. Senin bana neden ihtiyacın var?
Benim çevremde senin gibi dürüst bir adam yok. Benim tek ihtiyacım olan şey bu.
Kuzey bir saniye gelir misin dışarı?
Toplantı yapacağız.
Ne?
Toplantı yapacağız.
Ya bu çok önemli bir toplantı. Senin ne işin var burada?
Kuzey benimle geldi.
<laughs> Onu hepimiz görüyoruz. Ne olarak, hangi sıfatla geldi yani onu soruyorum.
Boş İşler Müdürü. Ben boş işler müdürüyüm.
Tamam bak burada biz çok önemli bir toplantı yapacağız. Animasyonun bittiyse dışarı çıkar mısın?
Sen sesini kes de otur şuraya. Herkes işine baksın.
Kuzey bak dışarı çık yoksa güvenliği çağıracağım.
Güney. Kuzey hiçbir yere gitmiyor. Tamam mı?